Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. E G T oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Flaming Hot Extreme'deyiz arkadaşlar. Hiç uzatmıyorum. Hemen oyuna geçeceğim. Sizler de bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim bakalım oyunumuza. Şöyle beş yüz T L'den hızlı hızlı şöyle güzel kazancı alıp direkt kaçalım buradan. Bugün oyunlara hiç girmedim. E G T oyunlarına nasıl durumu bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar E G T oyunlarını artık biliyorsunuz günlük değişiyor. Yani bazen çok iyi, bazen çok kötü ama bu gün içerisinde değişiyor. Her gün bir sıkıntısı var yani illaki. İnşallah bugün iyi bir şeyler olur. Ufak ufak ödemeler geliyor. Beklediğimiz full yedi. En başta full yedi. <laughs> Sonrasında full bar, full üzüm, full karpuz. Diğerleri gelmesin abi. Onlar zaten çok iyi ödemiyorlar. Muz, muzlar abi. Muzları unutam. Çünkü muzlar çok iyi ödüyor full getirdiğinde. Lan tek tek gösteriyorsun dolarları. Bak şu başa yedi geldiği zaman abi devamında bir şeyler yapsa çok güzel olur. Muzlar işte yirmi iki bin beş yüz. Bak mükemmel oldu ama devamı gelseydi en az elli K'sı vardı. Sonuncuyu getirmedi. Hadi lan. Lan çok güzel olur girersen. Abi işte bak. Ya ben buna ayar oluyorum ya. Ya iki tane getiriyorsun zaten zor geliyor. En azından bir tane daha ver. on free spin ver. Yani gir içinden bir şeyler öde ya. Yani boş geçmek nedir? Karpuz yok abi ya. Devamı yok. Yediler. Yediler. Burası ne geldi? on beş bin yüz yirmi beş. Tamam. Olur olur. Olur. Çok iyi olur. Tek de. Yediler. Oo güzel güzel ama abi o bar kesti orayı ya. on sekiz on dokuz K'da böyle geldi. O bar orayı kesmeseydi çok güzel oldu. altı binde böyle geldi lan, peş peşe ödemeye başladı bu arada. Tamam olur olur, dört bin beş yüze böyle lan oğlum bir de oyun alsan şu anda var ya mükemmel olur ya.
Var ya şu anda oyunu alsa gerçekten süper olur. Çünkü çok güzel katladık. Süpersin. Süpersin, on dört bin beş yüze böyle geldi. Abi oyun açık bu arada. Oyun gerçekten açık ve çok güzel ödüyor. Hazır açık yakaladık. Ulan şunu bir yüz elli K yapabilir miyiz kasayı ya? Lan mükemmel olur var ya yüz elli yapsak. Of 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 on iki bin sekiz yüz lan peş peşe yüzü gördük. Yüzü gördük, devam. Devam abi, oyun ödüyor, devam. Hadi oğlum sağlam bir vurgun be. Hadi be. Gerçi şu ana kadar sağlam bir vurgun yaptık zaten. Kasayı çok iyi hale getirdik ama neden olmasın, oyuna girip şöyle bir elli K falan ödese. Hadi koçum. Hadi koçum. Yaparsın lan. Çok zor değil. Ver bir tane daha. Evet. Peş peşe ödemelerin, e, şimdi geri alması var. Onu yapıyor şu anda. Barlara bak abi. Gitti. Gitti. İşte böyle ödeyip ödeyip sonrasında bomboş geçiyor ya. O ödediklerini geri alıyor. O beni çıldırtıyor abi. <coughs> Hadi oğlum lan. Ya çak, hani çok güzel ödedin. Çok güzel ödedin de şu boş geçmelerini yapma ya. Kesti abi. Komple kesti bak ödemeyi şu anda. Hiçbir şey ödemiyor. beş yüz mü? Ayıp lan. Ayıp. Harbi ayıp. Bak işte bahsettiğim olay bu. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Yani şöyle hani tatmin edecek rakamı gördükten sonra, tamam mı? Kaçacaksın ya oyunlardan. Çünkü ödemiş. Geri illaki alacak. İşte biz bu hataya düşüyoruz. Hani sürekli ödüyor ya oyun. Diyoruz ki aa tamam oyun açık komple sürekli ödeyecek zannediyoruz. Aslında öyle değil işte. Biraz müdahale yapalım. Hadi oğlum. Hadi lan. Girsene oyuna. Girsene lan. Oğlum gir lan. Kahpesin ya. Harbi kahpesin ya. Yani oraya kadar getirip de oyuna girmemek ne demek ya? Oo, otuz üç bin baba. Mükemmel oldu. Olay budur ya. Olay budur. Bir dakika şimdi. yüz yedi bin dört yüz yetmiş iki. Tamam baba, kendime ben bir e, nokta koyuyorum. yüz K'nın altına inmeyeceğim. Çok of yapma be. Yine kaçırdık o barları. Çok çevirdik. Oyuna giremedik arkadaşlar. En adın, en azından hadi oğlum Allah'ın artık. Ya Allah belanı versin ya. Abi yüz K'nın altına inmeyeceğim. Şuraya bak. Kaçan ekrana bak.
Hadi oğlum. Lan bir kere oyunu al be. O kadar çevirdik lan. seksen oluyor mu? Yok. Tamam abi. Arkadaşlar yeterli. yüz K'da bıraktım. Çok güzel yerden çıktık arkadaşlar. Tatmin etti rakam. yüz elli olsaydı oyuna girseydik. Güzel bir şeyler daha gelseydi çok güzel olurdu ama benim için bu rakam da yeterli. O yüzden burada bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.